Murat Ağırel, Cumhuriyet Gazetesi. Antik kent kapısı, rant kapısı. Anemerium Antik Kenti. Adını hiç duydunuz mu? Memleketin en güneyindeki Anamur Burnu'nun doğuya bakan yamaçlarında kurulan Anemerium'un geçmişiyle ilgili kesin bir bilgi yok. Buna karşılık yazılı kaynaklarda kentin M.Ö. 4. yüzyıllarda kurulduğu tahmin ediliyor. Antik kent 19. yüzyılda İngiliz donanmasından Albay Francis Berafur'un bu kıyılarda yaptığı keşif gezisiyle tanınmış. Kentin adı bir liman listesinde geçtiği için onun İsa'dan önce 4. yüzyılda var olduğu söylenebiliyor. Belki daha eski. Milattan sonra 1. yüzyılda gelişmeye başlayan Komagene Krallığı'nın bir bölümü olan Anemerium'da Kral 4. Antiochos'un sikkelerinin basıldığı biliniyor. Kenti çevreleyen surlar bu dönemde yapılmış. Bu antik kentte simgeleşmiş bir yer var. Denizin altında bir kısım kalıntılar olan antik kentin denizle buluştuğu noktada henüz kazı çalışmalarının tamamlanmadığı bilinen saray kompleksinin önündeki yerli ve yabancı turistlerin en çok fotoğrafını çektiği yer burası. Kara ağaçların bulunduğu yerde kurul kararına aykırı ve muhtemelen ruhsatsız olarak betonarme bir inşaat başlamıştı. Cumhuriyet Gazetesi 2 Temmuz'da Antik Kente Beton başlıklı haberiyle konuyu gündeme taşımıştı. Yaklaşık 2000 yıldır ayakta kalan birinci derece arkeolojik sit alanı olan Anemerium Antik Kenti'ndeki kilisenin yanındaki deniz kıyısında betonarme bir inşaat. Kazı çalışmalarının sponsorluğunu Yücelen Vakfı üstlenmiş. Projeye göre ana dolaşım için güzergah, teraslama, dinlenme noktaları, yönlendirme ve bilgilendirme tabelaları yapılacakmış. Ayrıca alan içinde ziyaretçilere yönelik geliştirilecek hizmet birimleri iki aşamalı olarak önerilmiş. Birinci grup, hediyelik eşya satış, bilet, güvenlik kontrolü, WC hizmetleri gibi daha kapsamlı işlevlerin yer alacağı hizmet birimleri. Yani giriş güvenlik ünitesi adı altında duvarları taş kaplama, zemini seramik bir betonarme yapılmasına izin verilmiş. İkinci olaraksa sosyal donatı düzenlemelerinin yer alacağı alana kafeterya yapacaklarmış. Bakın tüm bunlar 2400 yıllık birinci derece sit alanı üzerinde yapılıyor. Adana Rölöve ve Anıtlar Müdürlüğü'ne hazırlanan teknik raporda aynen şöyle yazıyor. Yapılan sondaj kazılarında yapı izlerine rastlanıldığından giriş güvenlik yapılarının otopark yapılması planlanan alana doğru kaydırılması ve otoparkın bu alandan kaldırılması planlanmaktadır. Devam ediyor. Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği kapsamında yığma yapılar için düşey ve yatay betonarme hatılların yapılması zorunluluğu sebebiyle mevcut tasarlanan yapı görselinin mümkün olmadığından yapılar taş duvarlar arasına gizlenecek betonarme kolonlar vasıtasıyla betonarme sistem olarak çözülmüştür.
Yani ne diyelim ki, göz göre göre yapıyorlar. Efes Antik Kenti'ne git, Kinidos'a git, Sart harabelerine git. Hepsinin girişindeki benzer yapılar prefabrik ve yükseltilmiş platformlar üzerinde yer alıyor. Mersin Çevre ve Doğa Derneği Merçet Anamur Temsilciliği konuyla ilgili kendisine ulaşan fotoğrafı paylaştı ve gazetelerde paylaştı. Bunun üzerine inşaat durdu. Peki ihale yapılmış mı? Mersin Anemerium Ören Yeri proje hazırlama işi 2015 yılında ihale edilmiş. Revzen Mimarlık 219.000 TL bedelle projeyi hazırlamış. Yıllar geçmiş. Mersin Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı tarafından 18 Ocak 2024 tarihinde Anemerium Antik Kenti Çevre Düzenleme İşi adı altında ihale yapılmış. İhaleyi 30 milyon 768 bin Türk Lirası bedelle Tuğba İnşaat Şirketi almış. Ticaret Sicil Gazetesi'ne göre Tuğba İnşaat'ın sahipleri Taha Erim ve Muzaffer Erim. Bu tarihte Furkan Erim hisselerini Taha Erim'e devretmiş. Furkan Erim'in babası şehir tarihi araştırmacısı ve Mersin Kent Tarihi Müzesi'nin kurucusu Mustafa Erim. Hatta Furkan Erim'in 2017 yılındaki düğününe Mahir Ünal, Vali Özdemir Çakacak, AKP İl Başkanı Cesim Ercik de katılmış. Belki Mustafa Erim, Furkan Erim sanat tarihi açısından yetkin insanlardır. Belki sanata ve tarihe karşı dünya vatandaşlığına yakışan bir bakış açıları da olabilir. Ama böylesine bir ahbap çavuş ilişkisine giriyorlarsa sanmıyorum. Mesele de bu değil zaten. Mesele 2400 yıllık bir antik şehrin bile rant kapısı olarak görülmesi. Zaten rant zihniyeti yüzünden bugün ekonomi de ülke de bu halde.